Lavrov, Rusya Dışişleri Bakanı bir açıklama yapıyor ve bu açıklamasında ateşkesi memnunlukla karşılıyoruz. Ancak aceleye getirmeyelim şeklinde de bir ifadesi var. Yani aceleye getirmeyelim, oldu bittiye gelmesin anlamında hazırlıkları tam yapılsın ve yanlış adımlar atılmasın ki daha sonra yine en baştan başlamayalım şeklinde bir kaygıyı da ortaya koyduğunu, bir uyarıyı daha doğrusu ortaya koyduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Rusya zaten başında bir Ukrayna savaşı var. Başında yeterince problem var ama bu meseleye de tabii yabancı kalması düşünülemez.
Doğru.
Serin kanlılıkla takip ediyor. Uyarıları varsa uyarılarını yerine getiriyor ve bu şekilde şimdi bakıyoruz. Bir, ateşkes kalıcı olacak mı? İki, eğer kalıcı olmazsa bu işin sonu nereye varır? Eğer kalıcı olacaksa bir barış sürecine ulaşabilmek için bu ateşkes süreci içerisinde taraflar ne yapmalı? Bir çözüm masasına mı oturmalılar? Nasıl olacak bu iş? Tabii bütün bunların hepsi bilinmezler.
Hı hı.
Şimdi NATO zirvesinde de tabii Başkan Erdoğan Lahey'de olacak ama Trump da Lahey'de olacak. Muhtemelen neredeyse kesin diyebiliriz.
Bu konular açıldı.
Birbirleriyle bir görüşecekler. Bakalım onun o görüşmenin ardından ne türlü açıklamalar gelecek. Bu son derece önemli. NATO'nun yapacağı bir ortak bildiri yayınlamaktır sonuçta.
Hı hı.
O ortak bildirinin içerisinde işte onu görüştük, bunu görüştük. Tabii bu savaş meselesini görüştük. Bir ateşkese varılmış olmasını memnunlukla karşılıyoruz. <laughs> Bunun kalıcı olmasını temenni ediyoruz. İki tarafa da sakin olmalarını tavsiye ediyoruz. Ve arkasından da işte barış nasıl gelecekse bir an evvel gelmeli şeklinde ifadeler olacak. Böylece ortak bildiriyi de ambargosuz ortaya koymuş olduk. Çünkü NATO zirveleri ve NATO Dışişleri Bakanları Konseyi toplantıları, Savunma Bakanları toplantılarının ardından yayınlanan ortak bildirilerin hepsi bir şablon içerisinde, bu şablon içerisinde gelir. Bunu da işte bunca yıllık gazetecilik hayatımız boyunca ezberledik neredeyse.
Yani deneyiminiz var tabii, evet.
Evet. Şimdi evet. Şöyle düşünüyorum. Şimdi bu Harekatın, yani İsrail eliyle ABD harekatının, saldırısının bir siyasi hedefi olması gerekiyordu. O siyasi hedef acaba neydi? Ve ateşkese yöneldiklerine göre o siyasi hedefe ulaşıldı mı? Merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz?
Şimdi şöyle başlayayım müsaade ederseniz. Hani Rusya'dan başladınız, ben de yavaş yavaş oradan geleyim. Şimdi Rusya'nın aslında bu sürece doğrudan müdahil olmadığını hiç yani savaş bitsin, çatışmalar dursundan başka doğrudan bir müdahalesinin olmadığını biliyoruz. Çin'in de Rusya'nın da. Tabii Rusya burada hem sizin söylediğiniz başında başka türlü sıkıntılar var, onları çözmeye çalışıyor zaten. Ama aynı zamanda buradaki uygulamalar Rusya'nın bundan sonraki hareket alanını da belirleyecek olan konular. Örneğin Amerika'nın aslında burada nükleer tesis bombalamasıyla Rusya'nın eli bir noktada çok rahatladı. Çünkü devamlı olarak Rusya'ya bu Zaporojye nükleer tesisini vurma ihtimaline karşı bir baskı vardı özellikle Avrupa'dan biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi Rusya bunu yapmasında düne göre bugün daha rahat yapacak olsa, çünkü örneği var daha önce.
Hı hı.
Amerika yaptı, ben de yaparım diyebilir. O yüzden bunun gibi adımları takip ediyor. Burada yaşanan her şey doğrudan Rusya'yla da ilişkilendiriliyor. Hatta burada İsrail'in kayrıldığı noktalar, uluslararası hukuk ve toplum üzerinden kayrıldığı noktaları Rusya kendi üzerine de talep ediyor bazı noktalarda.
Hı hı.
Yani onun İsrail'in yaptığını ben yaptığımda bana yaptırım uygulayamazsın diyor.
Hı hı.
O yüzden bu süreci doğrudan takip ediyor. Acele edilmemesi tabii şimdi her adil olmayan barış bir sonraki savaşın ilk adımı. O yüzden burada alelacele yapılacak bir ateşkeste, özellikle İsrail'in lehine oluşacak bir ateşkes halinin aslında süreci biz hep dondurulmuş çatışma diyoruz, bu bölgelerde sıkça rastladığımız, gördüğümüz dondurulmuş çatışma haline getirecek zaten en iyi ihtimalle bu. Onun da hani çok uzun süre donmayacağı anlamına gelir eğer doğru düzgün bir adaletli bir noktaya gelmezse. Şimdi kalıcı olur mu noktası ve barış noktası aslında metin, Trump biliyorsunuz diplomatik dili çok kullanmayı bilmiyor veya bilerek bu dili es geçiyor.
Evet.
İlk paylaşımını yaptığında işte önce biri ateşkes yapacak, sonra diğeri, sonra bu savaş bitmiş olacak dedi. Şimdi bir barıştan zaten resmi olarak söz edemiyoruz çünkü iki devlet birbirini tanımıyor. Tanımadığı için masaya oturmuyor. Masaya oturmadığı için ortak bir metin üzerinde imza koyacakları bir şart oluşmuyor. O yüzden bir barış mümkün değil. Ama ateşkesin de hani barışa evrilen süreci ne kadar mümkün? Burada İki taraf da birbirinin aslında varlık nedenlerinden biri. Yani İran'da, İsrail'de karşı tarafı suçlayarak, karşı tarafı düşmanlaştırarak kendi varlıklarını daha konsolide ediyorlar. O yüzden bu çatışma halinin, ya bu sıcak savaş hali olmasa da bu karşıtlık halinin kolay kolay düzeleceğini zannetmiyorum. O yüzden de bu, evet, bu füze atışları durur ama sürekli olarak iki devletin birbirini tehdit etme hali, düşmanlaştırma hali bu bitmeyecek. Doğal olarak bu barış dediğiniz şeye evrilmeyecek. Ama bir ateşkes söz konusu olabilir mi? Olur. Devamlılığı olur mu? Orada da aslında özellikle İsrail'e bakmak gerekiyor. Çünkü İsrail daha önceki ateşkeslerin özellikle işte hem Lübnan'da hem Gazze'de gördük, uymadı. Yani ilk dakikalarda, ilk saatlerde uyuyor. Ondan sonra bunu bir şekilde vazgeçiyor bu ateşkesten. Burada benim endişem şudur. İsrail bu ateşkesi yaparken, kabul ederken aklında olan şey, yorulan hava savunma sisteminin kalibrasyonu ve bakımı sürecini tamamlayıp ondan sonra yeniden bir saldırıya mı geçecek? Şimdi İsrail söz konusu olunca bu hep bu şerhi düşmemiz gerekiyor kenara.
Evet.
Çünkü böyle bir bilgi var. Yani yeni gelen mühimmatın bu hava savunma sisteminin entegrasyonu için bir kalibrasyon sürecine ihtiyacı var İsrail'in. Ama İran'ın saldırıları gece gündüz devam ettiği için böyle bir vakti yok İsrail'in.
Evet.
O yüzden burada bir böyle bir zaman kazanmaya ihtiyacı olmuş olabilir. En son
Aynı şey İran için de geçerli.
ya İran'da da tabii şimdi onun elinde ne olduğunu bilmediğimiz için ne var, kaç tane var bunu bilmiyoruz. Tabii onun böyle bir zaman kazanmaya ihtiyacı var mı? Yani zaten belli bir sayıda silahı var, mühimmatı var. Çünkü bu kadar yaptırım altında üretim kapasitesinin çok geniş olmadığını tahmin ediyoruz zaten.
Evet.
O yüzden bir ateşkesle bu mühimmatı destekleyecek noktada mı ondan emin değilim. Burada siyasi noktaya geliyoruz aslında. Yani sizin en son sorduğunuz bu ateşkesin, bu savaşın bir siyasi sonucu oldu mu? Aslında burada benim gördüğüm en işte İsrail ve Amerika'nın istediği rejimin sarsılmasıydı. Yıkılması demiyorum çünkü Amerika bu rejimin yıkılmasını şu anki şartlarda istemiyor. Özellikle böyle çatışmayla rejimin yıkılması bölgede bir güç boşluğu oluşturur. Bu Amerika'nın çok işine gelmez. O yüzden rejim yıpransın, mümkünse kadrolar değişsin, fikirler gelişsin, başka türlü yaklaşımlar olsun diye bir...
Hatta belki, özür dilerim,
Estağfurullah.
Batı'yla entegrasyonu başlayan yeni bir İran meydana gelsin.
Olabilir. Tabii burada şu faktörü göz ardı etmemek lazım. Orada bir dini makam, dini lider makamı olduğu sürece o çok söz konusu olabilecek gibi değil. Çünkü o makam çok müzakere makamı değil. O makam bir iddialı olma ve işte varlığını, gücünü herkese gösterme makamı.
Evet.
O yüzden oranın dönüşmesi çok mümkün olmayabilir ama siyasetin içerisinde dini liderin gücünü zayıflatabilecek, yani o dini anlamda demiyorum ama içeride daha rahat hareket edebilecek bir format, Amerika bunu istiyor.
Hı hı.
Çünkü siyasetle görüşebiliyor İran'da. Böyle bir hedef koymuş gibi görünüyor. Ama buradan şu anki durumda çok Amerika'nın bu hedefine ulaşabildiğini zannetmiyorum. İsrail'in zaten rejimin yıkılması hedefi varsa ki bunu böyle olduğunu düşünüyoruz. Buraya ulaştığını zannetmiyorum. Sadece ulaştıkları nokta şu: bölgede ne kadar uzun süreli bir kriz çıkarabileceğini gösterdi İsrail.
Hı hı.
İsrail'in siyasi hedeflerinden biri buysa başarılı olduğu budur. Ama İran da burada şunu gösterdi. Bir saldırı altındayken rejim sarsılmıyor. Aksine rejim daha konsolide oluyor. Bundan sonra büyük ihtimalle İran'ı tehdit etme noktası, rejimi tehdit etme noktası böyle bir baskıyla oluşacağını zannetmiyorum kolay kolay.
Evet.
Yani rejim eğer hedefe konulacaksa İsrail'de, Amerika'da bu tehdidi başka türlü yollardan yapacaktır. Daha belki ekonomik, daha siyasi, daha geniş sürece yayılan. Orada da İran'ın bir avantajı oluştu. Ama son cümle şunu söyleyeyim. Bir ateşkese varıldıysa, ki şu anda hala soru işareti, bu durum şu anda aslında olabilecek herkese en çok yarayan durum gibi görünüyor şu anki ateşkes. O yüzden aslında İsrail eğer birazcık rasyoneliteye yaklaşırsa İsrail yönetimi, kendisi içinde söylüyorum, bunu devam ettirir. Ama İsrail'in tabii burada hedefleri artık rasyonel düşünceden çıktığı için orada da o şerhi mecburen koyuyoruz.
Evet, yeni bir İran kadar yeni bir İsrail de önemli.
Yani burada biz sizinle de konuştuk biliyorsunuz. Yani Tahran sokaklarının karışmasını beklerken Tel Aviv sokaklarını göz ardı etmemek lazım.
Evet.
Çünkü bu şu anki durum İsrail'e İran'dan daha fazla zarar verdi siyasi olarak. Çünkü İsrail yönetiminin bu İran karşıtlığını, rejim karşıtlığının kendilerine olan zararını toplum hissetti. Ve İran toplumu ile İsrail toplumu bir değil. Yani evlerinin, araçlarının zarar gördüğü için devlete şikayetlerde bulunmuş İsrail toplumu. Yani buradaki farkı görmek için bu çok güzel bir nüans. O yüzden bu toplumun bu şekilde etkilenip siyasi olarak bir dönüşüm sürecini talep etmesi de söz konusu olabilir tabii İsrail'de.
Evet, Dışişleri Bakanlığımızın bir açıklaması var. Ateşkesi memnuniyetle karşılıyoruz şeklinde. Tabii Kim istemez ki ateşkes başarıya ulaşması?
Tabii.
Tabii. Şimdi yalnız bu anlattıklarınız çerçevesinde acaba şöyle bir sonuç çıkar mı? Hani siyasi hedefine acaba ulaştı mı mesela Amerika Birleşik Devletleri? Çünkü yani İsrail eliyle yaptığı belli. De alelacele bir ateşkese yüklenip o ateşkesi sağlamaya mı uğraştı ve onu da başardı. Şimdi bu önemli. Yani o siyasi hedefi de belki şöyle ifade etmek gerekebilir. Yani kuş bakışı baktığımızda meseleye onu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yeni bir İran, yani Batı'ya entegre olmuş yeni bir İran, bir Mısır kopyası filan da diyebiliriz buna.
Hı.
Yani Mısır biliyorsunuz, işte siz de çok iyi biliyorsunuz. ABD ne derse, Amerikan başkanları ne derse başım üstüne diyen bir ülke. Yani zaten çıtı çıkmadı bugüne kadar bu olaylarla ilgili.
Doğru. Gazze'de de yine aynı şey.
Başkaları da var, Ürdün, Mürdün vesaire, yani böyle ülkeler de var o çizgide olan. Şimdi eğer siyasi hedefi oysa ve o noktaya da henüz gelememişse siyasi hedefini gerçekleştirememiş oluyor. Bu bir başarısızlık.
Hı hı.
Gerçi dünden bugüne de olabilecek bir şey değil. Onu da kabul ediyoruz. Fakat uygun şartlar oluştuğunda tekrar dediğiniz gibi oranın bir yangın yerine dönme tehlikesi de mevcut. Bu soruyu da Talha Bey'e sormuş olalım mı?
Evet. Can Bey teşekkür ederim. Siz tabii A Haber olarak gerek olay yerinden, İsrail'den, İran'dan, gerek stüdyodan çok güzel yayınlar yapıyorsunuz. Görüyorum. Ben de son günlerde gelip gerek orada katılmaktan, gerek uzaktan katılmaktan çok memnunum. Teşekkür ederim. Yalnız iznimi isteyeceğim. 1-2 dakikada hemen sorunuza cevap verip ondan sonra iznimi alırsam çok memnun olacağım. Çünkü üniversitede öğrencilerimize birazdan final sınavı var burada da. Size de stüdyodaki hocama da saygılarımı arz ederim.
Tabii.
Hemen şöyle bir cevap vermek istiyorum. Rejim değişikliğiyle alakalı <clears throat> yani bu Cumhuriyetçi Parti ve bu lobiler, bu Amerika'daki, bunlar eğer İran'dan istediklerini alırlarsa rejim hiç umurlarında değil. Yani Amerikalıların İran'da kadınların, erkeklerin neye taptığı, ne yediği, nasıl, hangi hayat tarzıyla yaşadığı, Batı'ya nasıl baktığı, sevip sevmediği hiç umurlarında değil. Tek umurlarında olan petrodolar. Ve İran dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz ülkelerinden birisi ve 45-46 senedir bu piyasa dünyaya kapalı, kısıtlanarak dünyaya veriliyor ve Çin alıyor, Avrupa alıyor bir şekilde ama bunun yeniden yapılandırılması gerekiyor. Amerika'dan bakınca olay böyle.
Ve bunu eğer Mollalarla anlaşarak yaparlarsa Trump önümüzdeki birkaç gün veya bir iki ay içerisinde ne zaman istedikleri anlaşmayı eğer yaparlarsa Mollalarla o zaman çıkacak, diyecek ki harika insan. Ben onlarla konuştum. Çok iyi insanlar ve gerçekten çok büyük bir zihin değişikliğine gittiler. Bütün dünya için, barış için falan filan diyecek ve böyle çok hiç sanki bu olaylar olmamış gibi. Allah Allah'a bakın der bütün dünyada insanlar ve hiç de şaşırmayız. Ama eğer anlaşamazlarsa o zaman bütün dünyanın bu rejimden kurtulması lazım diyecek. Bütün dünyanın bundan kurtulması lazım. O zaman rejim değişikliğini o zaman gündeme getirecekler. Şu an istedikleri şey rejim değişikliği falan değil. Hocamızın da dediği gibi. Çünkü bölge karışır, daha işler kontrolden çıkar. Bunlar istediği de bu değil. Zaten Irak toparlanmış, Suriye toparlanmaya çalışıyor, yeni bir jeopolitik kurulmaya çalışılıyor. Doğu Akdeniz'deki paylaşım esası hala halledilemedi. Karadeniz tarafı var. Dolayısıyla bölgede İran direndiği için o elindeki silahları yaptı, bir şeyler yaptı. Masadaki elini kuvvetli tutmaya çalıştı bugüne kadar. Çünkü belinizde silah varsa masada sizin söyledikleriniz önemli. Veya sırtınızda füze varsa nasıl artık öyle değil. İran yapmaya çalıştı yapabildiği kadar ve çapı kadar buna direnecek. Şu an gördüğümüz bir iki gün daha mı sürer, ne kadar sürer? Bugüne kadar İran hep hazırlıklıydı. Bu bir sürpriz değil İran için bu saldırılar. Hep buna hazır zaten ama ne kadar hazır? Çapı kadar, imkanları kadar. Dolayısıyla İran'da tekrar Şah'ın benzeri bir rejim gelir gelmez. O ayrı bir şey. Bakın biz 1920'lerde yeni bir ülke olarak yeniden var olmaya çalışırken, o mücadelemizi verirken bundan bir örnek verip hemen tamamlamak istiyorum. 1925'te biz biraz Güneydoğu'da bir takım sıkıntılar yaşadık Türkiye'de. Daha yeni kurulmuş zaten Cumhuriyet. Ve bizden petrolü istiyorlar. Aynı bugün İran'dan istedikleri gibi. Ve biz Ankara Antlaşması Haziran 1926'da tamam artık petrol sizin olsun diyerek biz yeter ki sınır güvenliğimiz olsun diyerek vermiştik Musul'u, petrolü. Musul demek petrol demekti yani o günkü pazarlıklarda. Ve içeride de eleştiriler oldu falan, hala bugüne kadar 100 senedir de ara sıra konuşulur biliyorsunuz. Şimdi o zaman İngiltere'de basın birden coştu. Aldık Türklerden işte sonunda bunu da aldık, Musul'u da aldık, İngiltere'nin falan diye o günkü gazeteler bunu yazmaya başladı. Ankara'daki İngiliz Büyükelçisi ne yazdı Londra'ya? Hemen bir yazı yazdı. Dedi ki bu saçma, Türk hükümeti bunu yönetmekte gerçekten çok zorlanıyor. İçeride de muhalefette de sesler var. Bunu bu şekilde Türkleri yendik, petrolü aldık gibisinden orada yazmamız çok saçma. Bizim Türkiye ile ilişkilerimize de zarar verir. Bunu bu şekilde yapmak yerine Türk hükümetinin olayı nasıl barış için güzel yönettiğini yazmak gerekir. Bunlar İngiliz arşivlerinden okuduklarımı söylüyorum. Şimdi aynı olayın İran'da yaşandığını şu an bir yerden okuyamıyorum. Şu an gizli belge, onları göremeyiz. Ama aynı olayın bu şekilde tekrar ettiğini varsayıyor. Bu da hipotez şeklindedir. Bu şekilde burada bu rejim değişikliğinin hedefi olup olmaması, yine İsrail'in karışması. Zaten İsrail karışıktı son yıllarda biliyorsunuz. Netanyahu hükümetini biraz güçlendirdi bir yönden de. Bu şekilde bağlamış olayım. Bu şekilde özetleyebilirim.